Evet arkadaşlar, Ercan Üretim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere mera hayvancılığı mı, besi hayvancılığı mı, hangisi daha karlı? Onun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Kısa ve basit konuşacağım arkadaşlar. Öyle detaylı hesap kitap işine girmeyeceğim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mera hayvancılığı besi hayvancılığına göre daha karlı. Ne yönden karlı? Yeme para vermiyorsunuz arkadaşlar. Eğer yaşadığınız bölgede ikliminiz uygunsa, meranız genişse, çoksa yani uygunsa mera hayvancılığı yapmak sizin için daha karlı olur arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Bedavadan dağ kesesinden yayıyorsunuz siz bu hayvanları. Yani yeme para vermiyorsunuz. Besi hayvancılığında nasıl? Yaylım yok. Devamlı cepten yem alıyorsunuz ve gideriniz daha çok oluyor. Yani mera hayvancılığı dağ kesesinden yaymak her zaman daha karlı oluyor. Ama besi hayvancılığının karına bu sefer de vakit, iş, kolaylık farkı var arkadaşlar. Besi hayvancılığın karı da bu yönde arkadaşlar. Nasıl örnek vereyim? Bir sabah veriyorsunuz, bir akşam veriyorsunuz. Fazla uzaklara yürümüyorsunuz. İşçilik maliyetiniz düşüyor. Eğer merada yayacaksanız bu hayvanı devamlı gezdireceksiniz arkadaşlar. Ben yani yaklaşık şu anda 2 saattir gezdiriyorum arkadaşlar. Akşamüstü işten geldim. Ondan sonra çıkarttım bunları yayılıma. 2 saat 3 saat yayıyorum, yetiyor. Zaten evde de ben aldığımda kuzular biraz zayıf diye ek gıda olsun diye yem veriyorum arkadaşlar. Tabi yine besi hayvancılığına dönüyor mu dönmüyor. Ben sırf gelişsinler diye veriyorum. Zaten sonbaharın sonlarına doğru yani kış ayına yaklaşırken ya kar yağdığında, otlar iyice çekildiğinde besiye çekeceğim ben bu hayvanları. Çoğunluğu erkek, kurbana hazırlıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı şu anda yaz döneminde yani iklime göre şartları değerlendiriyorum arkadaşlar. Otlar varken bunları yayıyorum ki yeme fazla para gitmesin. Karımız biraz daha fazla olsun. Eğer siz de yapmak istiyorsanız aklınızda merada mı bakayım yani yayayım mı otlatayım mı yoksa içeriden bakayım diye soracak olursanız size önerim şu. Eğer yaşam koşullarınız, müsaitliğiniz varsa merada yaymanızı öneririm. Ama değilse hesaplayın, kitaplayın. Besi hayvancılığında eğer malı uygun alırsanız, yemi de uygun alırsanız, güzel de bakarsanız yani mal yediğini belli ederse bu iş size para kazandırır arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, genel olarak hayvancılıkta güzel mal alırsanız, güzel beslerseniz, öldürmezseniz mal size hiçbir zaman zarar ettirmez arkadaşlar. Bu kadarını söyleyeyim size. Yani yapmanızı da öneririm.
Bu videoda öyle böyle detaylı konuşmak istemedim. Öyle ayaküstü kuzular yayırken bir çekmek istedim. Çünkü soranlar oluyordu. Umarım faydası olmuştur. Yine aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.